Barışa her zaman yani şans tanıması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten savaştan en çok kadınlar, çocuklar, yaşlılar, savaşanlardan çok onlar çekiyor. Ama onun dışında da ya Kürt halkının da artık kimliğiyle, özüyle kabul görmesi lazım. Barış içerisinde yaşaması lazım. Tek dileğimiz bu. Bunu istiyoruz. Onun için destekliyorum ben bu süreci. Umarım olumlu geçer. Kaygılarımız var. Bu iktidarla ne derece olur o konuda kaygılarımız var. Hiç karşıdan, devletten, iktidardan yana hiçbir adım, somut bir adım görmedik. Bunun kaygıları var içimizde. Tüm kimliklerin, tüm inançların, Aleviler de dahil bu ülkede en çok zaten ezilen bir kesim olarak tüm inançların, tüm farklılıkların bir arada yaşama şansı olması gerekir. Bunun altyapısını oluşturmak zorundayız hep beraber. Bunu sadece devletten beklemiyorum. Toplum olarak da bunun mücadelesini vermeliyiz. Bu uğurda çaba sarf etmeliyiz. Halkları bir araya getirmeliyiz.
Barış, mutluluk, huzur istiyorum. Fakir fukara aç kalmasın. Herkes para sahibi olsun. Çocuklar dertlere derman olsun. Çocuklar hasta çocuklara baksınlar. Milleti fakirleri aç bırakmasınlar, yardım etsinler. Tüm içerideki hepsi çıksın mahkumlar. Ekrem İmamoğlu çıksın. Selahattin Demirtaş çıksın, Kavala çıksın, bütün gazeteciler çıksın hepsi. Kimse içeride kalmasın, yazık günahtırlar.
Ben barış sürecini görmüyorum yani, var mı bilmiyorum ki. Hani herkes içeride, Selahattin Demirtaş içeride, siyasi sürü partilerimiz içeride, belediye başkanlarımız içeride. Var mı bilmiyorum yani. Biz görmedik.
Ya barışı yani istemeyen bir insan olamaz, mümkün değil. Barış anlamında herkes yani herkesin desteklemesi gerekir ama önemli olan gerçekten samimi bir şey olup olmadığına inanmak. Yani önemli olan arka perdede ne olup olmadığının açık bir şekilde ifade edilip insanların da bunu açık bir şekilde bilmeye hakları vardır. Yani bu anlamda yoksa şey barışı hepimiz istiyoruz. Zaten Tunceli halkı olarak da genel anlamda evet ezilen bir toplumuz. Ezelden beri böyle. Alevilik adına da olsun, Kürtçülük adına da olsun, yani Kürt vatandaşı adına da olsun diyeyim, Kürtçülük değil de Yani bunların altyapılarını oluşturup barışçıl bir şekilde bir şeylerin olmasını canı gönülden isteriz, dileriz yani. Kim istemez ki?
Biz de tabii ki barış istiyoruz, sağlık istiyoruz. Gençlerimiz işsiz, önünü göremiyorlar. Yani çok çok kötü bir durumdayız. Haklarını vermesini istiyoruz yani. Emekçi olan, yani işçi olan, emekçi olan hakkını vermeyen, tabii ki hakkımızı savunmak istiyoruz ama veren de yok.
Tabii ki barış istiyoruz. Neden olmasın yani? Kötülükte ne gelir? O kadar.
Barış bibo. Cencê yê ke cencê ma ke pê çêverû de tever bê. Ma se bikeme, ma kokim ve kayme, verî ke dêsû dîwarû de meynme. Yê ma haya pê çêverû de, pê çêverû de çirmis benê. Ha, na.